Evet arkadaşlar, YouTube, YouTuber olma videosunun ikinci bölümünde karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bizim karakterimiz, ben ne kadar dur onu videoyu sakladı desem de dört nokta dört milyonu alacakmış. Neyse arkadaşlar, hemen bir klavyemize bakıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi e, Kuba Pets e, şu anda e, oynayabileceğimiz en iyi oyun. Başka hiçbir oyunda popüler değil. Yani bu da popüler değil. Ama Kuba Pets'i çekelim. Gördüğünüz gibi şu an çekiyoruz. Bakalım ne kadar izlenecek. Kesin çok izlenecek. Şahane dedi arkadaşlar. Dediğimiz gibi. Şimdi hemen yetmiş dokuz nokta beş, yetmiş nokta iki, seksen iki. Editlemesi güzel olmadı ama olsun. Yani video yüzde yüz oldu. Herkes yüz k abone plaketini kazanıyor ya. Orada arkadaşlar şu inşa kısmında, hani dekorasyonlarında aboneler kısmına geleceğim. Nerede? Arkadaşlar ya ben bilmiyorum ki orasını. Neyse. Sonra bakarız. Tamam. Şimdi bir tane daha video çekelim arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar şey olmadı. Bir dakika. Tamam. Ee, muhteşem aldık gördüğünüz gibi. Hemen. Orada bilgisayar neden mavi oldu diye soracak olursanız mobilyaya tıklayınca hep öyle oluyor. Ne yapayım? altmış yedi çok kötü abi. Neyse, video çekiliyor da kötü oldu birazcık. Bu video yüklenirken biz beş milyon abone olduk zaten. Anda beş milyon. Hemen şurada geliştirmelere bakacağım. Çok pahalı abi. Hemen şöyle bakalım. Monitörlere. E, monitör yedi. Ha, e, bu monitör çok şeymiş, iyiymiş. E, yani bu monitörü alırsak dediği gibi arkadaşlar. beş yüz altı K'lık monitör. Bu birazcık almamız zor ama bir tane şey almayı düşünüyorum. Yani on üç K'lık bir tane Blue mikrofonu satın aldık güzel bir şekilde arkadaşlar. dört yüz seksen sekiz K'lık da e, çünkü şu an kameralarımız çok kötü. seksen üç K'lığı aldık gördüğünüz gibi. Ondan sonra Üç kaldı, aldık arkadaşlar. Şimdi buradan sonra klavyelere geliyoruz. Klavyelere ben de merak ediyorum. Klavyeye bu kadar para vermeye gerek yok. O yüzden dört yüz seksen sekize aldım. Tamamdık. Şimdilik yeterli arkadaşlar bu kadar şey. Çok garip zaten oyunda. Her neyse, video zaten çok garip oluyor şu anda. E, çektiğimiz videolar olsun olmasın. Hepsi çok garip olacak şu anda ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni kameramız, yeni mikrofonumuz, her şeyimiz, yeni klavyemiz. Daha çok fazla abone olmalı. Uyuyakaldım. Bu videoyu yapmayı bıraktım. Hayır. Hemen şöyle bu videoyu yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok iyi bir video yapıyoruz. Bu video Cube Pets. Herkes bu videoyu çok seviyor. Görüşürüz. Ah dedi ama olsun. Ah demesinin sebebi ne? Biraz beklettim diye mi acaba? doksan altı seksen yedi bence izlenir. Hadi bakalım arkadaşlar kaç izlenecek. O sırada birazcık sen de uyu. Bizim süper kahraman karakter. Uyusun bakalım. Uyu uyu bir. Hemen şöyle alalım. bir milyon, bir nokta iki, iki nokta üç milyon, üç buçuk, dört milyon, dört buçuk, beş, aa dokuz yüz doksan beş K falan izlendi ya abi. Çok az farklı, çok az farklı, cidden çok az farklı. Vallahi çok az farklı. Şuradan da hemen şeyleri alalım. Ee, şuradan ödüller play buton. Ee, şunu koyacağım arkadaşlar şöyle. Play butonu şuraya koydum. Ödüllerden play buton. Bir tane de bundan var arkadaşlar. Bunda. Bunlar neden ters? R ile döndür. Güzel. Şunu düzeltelim. Tamam, güzel. Güzel bir şekilde hemen e, ikinci videomuzu da çekelim. Cube Pets. <coughs> Neyse arkadaşlar, bu da son videomuz olsun zaten. Video bitecek şimdi. Görüşürüz. Bye. Yani mükemmel oldu. Hem de bu şekilde. Şimdi zaten videoyu da bitireceğim. yetmiş altı oldu. Hadi. Bari bizi bir yedi milyon yap da. Video bitsin bakalım. altı nokta altı milyon. Birazcık sen de orada yemek ye. Salatayı kaptı mı? Kaptı salatayı. Şakalar.
doksan iki x abone diyor. Direkt bir milyon çıkıyor mu? Çıktı direkt bir milyona. Abi iki milyon dedi ya. üç milyon. Abi dört milyon bile olmadı bu. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda bu kadar olsun. YouTuber olma e, videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Ee, görüşürüz. Bye.